Yani şarkının dili konusunda henüz bir şey var mı kafanızda?
Ee, henüz çok net bir karar vermedik o konuyla alakalı ama benim e, kafamda e, bir iki fikir var. E, ya bunlardan bazıları Türkçe, bazıları İngilizce. E, dediğim üzere yani içimize en fazla sineni ve gerçekten bizim duruşumuza yakışacak olanını seçip onunla yürümeyi planlıyorum.
Hı hı. Konu var mı?
Ee, işte <laughs>
Vermek istediğiniz bir mesaj, konu.
e, dostluk, barış, <laughs> mutluluk, kardeşlik üzerine e, yürünür diye tahmin ediyorum. E, çünkü e, yani yer olarak e, zaten en e, uygun konular herhalde bunlar olur.
Ben bir de kısaca şunu almak istiyorum aslında e, şu konudaki fikrinizi. Eurovision'un e, geçmişten bugüne kadar e, ki kısmında e, ne görüyorsunuz? E, nasıl, Türkiye'yi nasıl buluyorsunuz? Ve e, burada tabii ki amaç birinci olmak. E, kendinizi Eurovision yarışmasında nerede görüyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. <laughs> Ee, daha önce e, Türkiye'nin e, yani katılmış olduğu bütün e, şarkıları e, kendi tür ve tarzlarında çok başarılı buluyorum. E, kazandıkları zaman hepimiz çok seviniyoruz. E, yani kaybettikleri zaman ya da belli bir başarı görülemediği zaman hepimiz çok üzülüyoruz. E, ben de kendimi birinci olmaya çalışandan ziyade Türkiye'yi en iyi e, ifade edebilecek, e, Türkiye'yi iyi gösterebilecek e, bir müzisyen olarak görüyorum bu noktada.
Evet. Şimdi Can Bonomo e, sosyal medyada da inanılmaz derecede takip edilen birisi. E, sosyal medyayı takip edenler elbette ki biliyorlar. Ama biz buradan daha yakından tanımak istiyoruz sizi. E, kendiniz hakkında sizi tanımlayabilecek birkaç cümle kurarsınız. Bunlar ne olur?
Çok güzel. Ee, sanatla çok küçük yaştan beri ilgilenen, e, çok küçük e, yaştan beri e, şiir yazmaya çalışan e, ama daha yeni yeni becerebilen, e, müzik aşığı, e, hatta müzik ve sanattan başka çok da bir şey <laughs> yapamayan e, biri olarak görüyorum kendimi.
E, hobileriniz arasında illüzyonla uğraşmak ve e, illüzyon ve fotoğrafçılık yazıyordu. Sizinle ilgili böyle küçük bir araştırma yaptık.
İllüstrasyon evet, e, yapıyorum.
İllüstrasyon, evet.
Ben e, çizim eğitimi de aldım üniversitede aynı zamanda. E, dolayısıyla e, şu an gerçi çok aktif ve faal bir şekilde e, yapmasam bile e, sürekli her daim bir şeyler karalamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Belki ilerleyen zamanlarda o konularla da ilgili bir e, olabilir.
Hı hı. Çalışmalarınız olacak ilerleyen zamanlarda. Evet, Can Saban'a dönmek istiyorum.